Evet, yağan yağmurun sonuçlarından bir tanesi de Sürmene'de yeni yapılan sitenin önünde şu anda görüyorsunuz. Arabaların farları yanıyor. Arabalar belki kaçmaya çalıştı ama içindeki insanlar kaçamadı. Şu anda arabanın arka silecekleri de çalışıyor. Hepsini yanıyor. Arkadaki arabanın bagajı açık ama kaçmaya çalışmış herhalde, o da kaçamamış. Şu anda bu binada oturan insanları e, itfaiye yardımıyla beraber tahliye yapıldı. İtfaiyeyle beraber çıkartıldı. Evet, şu anda da burası da Sürmene'nin merkez ana caddesi. Lagorların tıkanmasından sonra şu anda sahil, sahilimiz şu anda, tarımız şu anda, esnaf tedirgin balkonlarda aşağıyı seyrediyor. Arkadaşlar geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Adem, dükkanda mıydın?
Evet. Buradaydım abi, sen de.
Nasıl oldu olay?
Olay abi beş dakikada e, gerçekleşti yani.
Hiçbir önlem alamadınız, bir anda bak.
Yok, alamadık. Alma şansımız hiç yok. Kapının ne kadar ne korsan koy geçiriyor yani.
O taraftan mı su geldi?
Yani o taraftan da, Karabacak tarafından da her taraftan geldi. Merdivenlerden aşağı. Burada zaten logarlar hiç çekmiyor. Yani burada logar sorunu zaten var. Ben bunu zaten iki bin kaç idi, beş miydi, altı mıydı o senesinde o, o bundan daha beteriydi. Bu da ona yakın oldu yani.
Ne oldu?
Başım döndü. Sahibinde.
Evde, eve, sizin eve kadar çıkmış mı?
Şeye kadar çıktı. E, merdivenlerin doğan
Evlerde mahsur kalan insanları itfaiyeyle bu şekilde kurtarılıyor. Geçmiş olsun, ne oldu ya? Oo. Arabalar suların altında kaldı.
Yok. Alt kat benim de mahvoldu.
Alt kat senin mi?
Öyle. Acele pancar motor lazım orada su boşaltmak.
Yağmur buradan aşağıya geliyor ve buradan gelen yağmur şu anda görüyorsunuz. Buradaki istinat duvarını yıkarak bahçenin içerisine giriyor ve bahçenin içerisinde iki arabanın üzerine yatıyor. Yattıktan sonra diğer arabalar şu anda gördüğünüz gibi suyla beraber dolmuş durumda. Yağmur yağmaya devam ediyor.
Burada çökerek yolun üstüne doğru geldi. Binalar tehlikeli mi bilmiyorum. Şu anda diyecek hiçbir şey yok. Şu andan esnaf kafa kafa su boşaltıyor.
Hep mekanı olduğu gibi su bastı.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın kardeşim, sağ olasın.
Nasıl oldu?
O yağmur olduğu gibi içeri düştü. Yarıya kadar mekan suyun içindeydi.
Evet. Karşıdan mı patladı direkt?
Üstten gelen su olduğu gibi buraya girdi. Yapacak bir şeyimiz yok.
Ya belki de ömründe ilk defa böyle mi yağmur?
İlk defa böyle bir yağmur, bir de olmuştu bir yirmi otuz sene önce ama o da bu kadar değildi.
Değildi.
Heh, değildi. Aşırı derecede bir yağmur.
İsim? İsim söyleşmez senin.
Dursun Berber.
Dursun Berber. Dursun abi geçmiş olsun tekrardan.
Sağ ol kardeşim, sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, şu anda Sürmene Belediyesi olay yerinde hemen müdahalesini yapıyor. Zaten havalar esinti olduğu zaman bu dere ağızları devamlı boşaltılıyor ama yeterli olmuyor. İşte vatandaşın dediğine göre su üstten aşağıya geliyor. Üstten aşağıya geliyor. Dereyle beraber birleşip birleştiği zaman buradan o yana doğru su devam ediyor. Sen gördün mü?
Hep olduğu gibi o yanı perişan olmuş abi. Bina perişan olmuş abi sahildeki bina.
Evet.
Giremiyorlar, çıkamıyorlar binalarına. Öyle bir şey olur mu?